Görüyoruz ki sıcak hava dalgası ülkemizi mevsim normallerinden çok daha uzun bir süre sonra ancak terk edecek. Bu yüzden de daha fazla güneş ışığına maruz kalıyoruz. Yapılan son çalışmalarda ultraviyole B ışığına maruz kalmış olan 15 yaş altı çocuklarımız, gençlerimiz bu maruz kalma süresine bağlı olarak 30 yaşlarına geldiklerinde maalesef cilt kanserine yakalanma riski daha da artıyor. Yapılan çalışmalar bu sonuçları bize veriyor. Ve bunun için ben sizlerle bir ürün paylaşmak istiyorum. Güneş koruyucu mutlaka kullanmak gerekir diye tavsiye ediyorum. Ürün GNH güneş koruyucu. Bana önerildiğinde 3 yaş üzeri çocuklar dahi kullanabilir. Son derece cilt uyumlu, hatta Kanser Araştırma Vakfı'nın da onayladığı bir cilt koruyucu, güneş koruyucu ürün olarak tavsiye edilmişti. Tabii bir akademisyen olarak yine şüpheci yaklaştım. Her ne kadar arkasında belgesi de olmuş olsa ve araştırdığım araştırmalarım sonucunda da güvenimi kazandı. Tüm ailecek kullanıyoruz. Özellikle çocuklarımızı lütfen güneşten koruyalım. Güzel bir yaz geçirelim. Yeni mevsimimize de sağlıklı girelim. Hoşça kalın.